Herkese merhabalar. Ben Onur Ergür. 4 yılı aşkın süredir MDP Group bünyesinde satış pazarlama faaliyetlerinde yer alıyorum. Bugünkü webinarımıza hoş geldiniz. Özlem bizlerle birlikte. Özlem, sen de hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Onur, İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Seninle tedarikçi portali ile projemizle alakalı ilk webinarımızı Mayıs ayında gerçekleştirmiştik. O webinar biraz daha aslında ürünün teknik özelliklerine, modüllerinin içindeki kapsamına değinen bir webinardı. Bu webinarımızın da aslında temel olarak amacı çok sayıda iş birimiyle iletişim halindeyiz. Çok sayıda firmanın tedarikçi süreçlerinde yaşadığı sıkıntıları öğrendik, biliyoruz ve bu kapsamda da aslında günden güne JetSRM Tedarikçi Portali çözümümüzün de kapsamını genişlettik. Bu webinarda da aslında temel olarak doğrudan ürünün modüler anlamda özelliklerinden ziyade bir SAP kullanan firmanın tedarik zinciri süreçlerinde JetSRM'i kullandığı senaryoda kazanacağı avantajlar, kullanmadığı zaman aralığındaki süreçlerinde yaşayacağı problemleri aslında değiniyor olacağız. Ben sözü çok uzatmadan ilk sözü sana devretmek isterim. Seni henüz belki tanımayan izleyicilerimiz vardır. İlk olarak kendini tanıtarak başlar mısın?
Olur Onur. Özlem Kaya. Ben 8 yıldır MDP Group'ta ABAP danışmanı olarak çalışıyorum. Daha sonra da JetSRM ürünümüz aslında ilk ortaya çıktığı süreçten itibaren bu ürünün sahipliğini yapıyorum. Ürünün firmalarda aktifleştirilmesi, sürecin uçtan uca çalışır hale getirilmesi ve projelerde de aktif bir şekilde firmalarla birlikte çalışıyor oluyorum.
Süper, çok teşekkürler Özlem. Dilersen yavaş yavaş webinarımıza geçebiliriz. İlk etapta gündem aslında tedarik zincirlerinde dijitalleşmenin önemiyle başlıyor olacak. Ardından da sanırım sen mevcut güncel ihtiyaçlar ve JetSRM'in bu ihtiyaçlara nasıl çözümler sunduğunu bizlere paylaşıyor olacaksın. Ben sözü yavaş yavaş sana devrediyor olayım.
Tamamdır Onur. Tedarik zinciri bir ürünün üretiminden nihai tüketiciye ulaşana kadar geçen süreyi kapsayan bir kısım, yapı aslında. Burada ne oluyor? Ham madde tedarik edilmesi süreci oluyor. Daha sonra üretim süreci, depolama süreci, dağıtım süreci ve müşteriye ulaşması şeklinde ilerliyor. JetSRM ürünü tedarik zincirinin dijitalleşmesinde çok önemli bir rol oynuyor. Ve bu yüzden de aslında çok değerli. Peki bu tedarik zincirinin dijitalleşmesinin önemi ne oluyor? Firmalara nasıl katkılar sağlıyor? Firmaların süreçlerinin hızlanmasını sağlıyor, verimliliği arttırıyor, maliyeti düşürüyor, otomasyon ve veri analitiği sayesinde karar alma süreçlerini iyileştiriyor ve riski azaltıyor. Tedarikçilerle şeffaf iletişim kurmalarını sağlıyor firmaların ve rekabet avantajı sağlıyor aslında. JetSRM içinse tedarik zincirinin dijitalleşmesini sağlayan bir ürün. Uçtan uca tüm tedarikçilerimizle bütün süreçlerimizi ilerlettiğimiz bir ürün. Neler var içerik olarak? Başvuru yönetimi, sipariş yönetimi, fiyat analizi, kalite yönetimi ve performans yönetimi, tedarikçinin değerlendirilmesi şeklinde süreçleri var.
Burada tedarik zincirinin ihtiyaçları neler ve JetSRM ürünü bu ihtiyaçları karşılamak için aslında ne yapıyor ya da hangi modülüyle hangi ihtiyacı karşılıyor, ondan bahsetmek istedik. En başta tabii ki verimli ve güvenilir tedarikçiler bulmak ve bu ilişkileri bu tedarikçilerle yürütmek var. Bizim burada başvuru yönetimi modülümüz var. Bu modül üzerinden tedarikçiler başvuru yapıyorlar. Ve biz ilgili firmalarla değerlendirme süreçlerini ilerletip uygun tedarikçiler bulabiliyoruz portal üzerinden. Devamında ihtiyaç duyduğumuz ürünü en uygun fiyata, en uygun şartlarda elde etmemiz gerekiyor. Burada da teklif toplama, toplanan tekliflerin analiz süreci, doğru tedarikçinin seçilmesi ve devamında da sipariş ya da sözleşme yaratma süreçleri bulunuyor. Siparişlerimiz yaratıldıktan sonra artık tedarikçilere iletilmesi, tedarikçilerle siparişlerin miktar ve termin konularında, termin tarihi konularında anlaşılması gerekiyor. Devamında sevkiyat süreci ve ürün elimize ulaştığında da mal girişi yapılmasıyla aslında süreç devam ediyor. Bunları da sipariş yönetimi modülü altında yönetiyoruz. Tedarikçilerden ürünler geldikten sonra artık bu ürünlerin kalitelerini izlemek, kontrol etmek ve denetlememiz gerekiyor. Bunu da Ar-Ge yönetimi başlığı altında numune süreçleriyle, kalite ve sözleşme yönetimi altında denetim süreçleriyle ilerletiyoruz. Tedarikçilerimizi değerlendiriyoruz. Yine bu değerlendirmeler aslında tedarikçilerin verimliliğini de arttıran bir süreç oluyor. Yine tedarikçilerden gelen geri bildirimleri değerlendiriyoruz ve buradaki ilişkilerimizi güçlendirip problemleri çözmüş oluyoruz. Yine portal aslında şu an birçok böyle bir portal kullanmayan firma tedarikçilerle ilişkilerini telefon ya da mail üzerinden gerçekleştiriyor. Tabii bu da raporlanamaz, takip edilemez ya da zor, yönetilmesi zor bir süreç oluyor. Tedarikçilerinizin sürekli sizi telefonla aradığını düşünün. Burada da aslında portaldeki bazı özelliklerle, aslında çok küçük de basit özelliklerle bu süreçleri hızlandırmış oluyoruz. Çok hızlı bir şekilde tedarikçilerimizle iletişim kurabiliyoruz. Onlar bizle iletişim kurabiliyor.
Aslında Özlem birçok konuya değindim ve de belki hala değinemediğimiz başka firmalarda tedarik zinciri süreçlerinde meydana gelen birçok konu var. Aslında benim de hep dışarıdan aslında sizin bu ürüne incelerken, işte bu ürüne yönelik çalışmalarımı sürdürürken 2 yıl önceki, 3 yıl önceki JetSRM Tedarikçi Portali ile şu anki bambaşka seviyede. Aslında bu çözümler sürekli yaşayan, gelişen çözümler olarak da adlandırabiliriz. Çünkü her sektörün dinamikleri farklı. Yani bir içecek sektöründe bambaşka süreçler öne çıkarken bir işte gıdaya yönelik bir çikolata fabrika üretimi yapan bir firmada bambaşka olabiliyor. Bu tarafta da aslında hem sahadan gelen geri bildirimler, sahadaki ihtiyaçlar, sizlerin süreçsel anlamda hem teknolojik anlamda know-how'ı aslında bu ürünü biraz daha şu anki haliyle özellikle tam da product market fit kavramı dediğimiz noktaya çıkarıyor. Tamamen birçok sektördeki firmanın artık ihtiyaçlarına yanıt veren ve de birçok sürecin dijital ortamda kolayca yönetebilecekleri bir arayüz sunuyor diyebiliriz.
Evet Onur, orada aslında JetSRM ürünü senin de dediğin gibi bizim bulunduğumuz projeler ve bulunduğumuz farklı sektördeki JetSRM projeleriyle birlikte bu tecrübelerle de gelişmiş bir portal haline geldi. Bu da aslında senin dediğin gibi portali değerli yapan kısımlardan biri. Çünkü her firmanın burada yaptığı işe, bulunduğu sektöre göre benzersiz zorlukları var tedarik sürecinde yaşadıkları. Bu ürün yine yani tüm bu firmalara hitap edebilecek bir şekilde firmaların ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir ürün haline gelmiş oldu. Burada JetSRM'in stratejik avantajlarından bahsedeceğiz biraz. Yani bu ürünü neden tercih etmeliyiz ya da bu ürünün diğer ürünlerden katkıları nelerdir, farkları nelerdir şeklinde. İlk öncelikli olarak SAP'nin içinde çalışan bir ürün. Yani backend'i tamamen SAP'de. Bu da entegrasyon gerektirmeyen bir portal. Yani SAP ile herhangi bir entegrasyon kurmanıza gerek yok. Zaten SAP'nin içinde çalışıyor. Bu da tabii ki entegrasyon tarafında oluşan maliyetleri ya da oluşabilecek hataları, riskleri engelleyen bir durum. Örnek veriyorum, işte job verileri aktarmamış, veriler gitmemiş, SAP'de göremiyorum gibi problemler yaşanmıyor ve tedarikçi portali üzerinde aslında tuttuğunuz veriler her zaman SAP'nizde de oluyor. Bu yine SAP'nin standart süreçlerinde de birçok buradaki veriyi kullanabilmenizi sağlıyor. Kullanıcı dostu bir arayüzü var. Biz yine bulunduğumuz projelerde ve firmalarla çalışırken en çok şunu gördük.
Tedarikçi profilleri, özellikle tedarikçi profilleri çok değişebiliyor Onur. Burada portali kullanacak kişi çok üst profilde biri de olabiliyor, alt profilde biri de olabiliyor. O yüzden aslında bu portalin kullanımı user friendly design edildi ve basit bir şekilde girip işlemleri hızlıca yapabileceğiniz bir şekilde design edildi. Orada özellikle tedarikçilerin kullanımının kolay olması ve bu portali kullanmak istemeleri, bu portalin kullanımına teşvik edilmesi gibi özelliklere odaklandık. Modüler yapı diyoruz. Portaldeki her bir süreç ayrı bir modüler yapı ve aslında bir puzzle gibi düşünebiliriz. Sizler ihtiyacınız olan modülü kendiniz seçip puzzle şeklinde kendi tedarikçi portalinizi oluşturabiliyorsunuz. Yine bunu az önce de konuştuğumuz gibi tüm süreçler aktif olduğu zaman bir ürünü aldığınızda oradaki bazı süreçler size uygun olmayabiliyor ya da ihtiyacınız olmayabiliyor. Her firmanın da burada ihtiyaçları değiştiği için aslında kendi tedarikçi portalinizi kendiniz oluşturmuş oluyorsunuz. Esnek raporlamalarımız var. Güzel kısmı ya da aldığımız geri dönüşler, bu ürün aslında SAP'nin bazı veremediği raporları da verebilmiş oluyor size. Bu da yine artı oluyor. Hızlı uygulama sürecimiz var. Kısa sürede devreye alabiliyoruz. Yine tek bir ortamda çalışması da buna etken oluyor. Hızlı bir şekilde süreci ilerletebiliyoruz.
Özellikle benim de katıldığım toplantılarda en ilgi çeken konu başlıklarından birisi ekranlardı. Genellikle bir iş, SAP içerisinde çalışan bir tedarikçi portali olarak genel bir bilgi verdiğimizde iş ortaklarımızın kafasında direkt klasik GUI ekranlarının canlandığına şahit olduk.
Evet.
Daha sonra ekranları gösterdiğimizde ise ya burada bir entegrasyon nasıl oluyor? İşte daha önce defalarca belki dediğin gibi job'ların çalışmamasından kaynaklı sıkıntılar yaşanmış ve bu noktada aslında doğrudan bir otomatik aktarımın olduğunu aktardığımızda büyük ilgi uyandırmıştı. Ek olarak ise yine piyasada çok sayıda aslında bir SRM o çözümü olarak adlandırabilecek çözüm bulunuyor. Fakat iş ortaklarımız işin içine girdiklerinde ya evet kendilerinin bambaşka bir sipariş süreci varken o SRM'deki sürecin bambaşka bir kurguya şahit olduğuna şahit oluyorlar defalarca. Bu tarafta aslında tamamen proje sürecinde bir örneğin içecek sektöründe firmanın bir sipariş süreci, teklif toplama süreci veya işte o aksiyon takibi, grafik, Ar-Ge süreçlerinin hepsi aslında bir sizlerle birlikte yönetiliyor ve tamamen terzi işi bir proje süreci de ortaya çıkmış oluyor böylelikle.
Bu kısmımızda biraz JetSRM'i rakipleriyle karşılaştıracağız. Artıları nelerdir? Yine neden JetSRM'i tercih etmeliyiz üzerinde konuşuyoruz. Burada senle de söylediğimiz gibi gerçekten firmaların yaptıkları süreçlere, yani bulundukları sektöre göre tedarik zincirinde yaşadıkları zorluklar farklı ve benzersiz. Bu ürün aslında özelleştirebilir modüllere sahip olduğu için sizlerin seçtiği modüllerle tam da senin dediğin gibi terzi işi şeklinde bir portal ortaya çıkarmış oluyoruz. Burada yine farklı sektörlerin farklı spesifik sorunları oluyor. Biz portalin modülleri dışında ürüne tamamen firmanın süreçlerine özgü bir modül de ekleyebiliyoruz. Tamamen kendi belki mail üzerinden yürüttüğü, Excel'den yürüttüğü bir süreci pakete yeni bir modül olarak ekleyebiliyoruz. Çoğu rakip ürünlerde sabit paketler bulunuyor ve bu paketler aslında ihtiyacı tam karşılamayabiliyor ya da o ürünü kullandığınızda yanında bir ürün daha kullanmanız gerekebiliyor. Aslında burası tek bir üründe tüm süreçlerinizi toplamanızı sağlıyor. SAP'nin içinde çalışıyor demiştik. Backend'i tamamen SAP'nin içinde. Anlık haberleşiyor SAP ile. Örnek veriyorum, SAP'nin içindeki standart fatura raporu, ödeme raporu gibi raporlarınızı anlık bir şekilde tedarikçinize gösterebiliyorsunuz. Burada güvenlik sebebiyle bu linkler dışarıya da açık olduğu için ön tarafı ayrı bir sunucuda olabiliyor ya da sizin mevcutta dışarıya açık bir sunucunuz varsa orada olabiliyor. Ama tamamen backend'de SAP'de çalışıyor. Bizim içerideki UI UX danışmanlarımız tarafından aslında tamamen her profildeki tedarikçinin kullanım kolaylığı sağlayacak bir portal olarak geliştirildi. Ekranları çok kolay, responsive bir tasarımı var. Sahada çalışanlar da tablet ya da telefonlarından uygulamaya erişip hızlıca işlem yapabilirler. Yine senin de dediğin gibi SAP portal ama SAP portal gibi gözükmeyen bir portalimiz var. Bu da aslında artı bir özellik oluyor.
Önceki webinarda değinmiştik ama şimdiye kadar değinmedik. Aslında burada her ne kadar bizim bir genel tasarımımız olsa da proje sürecinde tamamen aslında iş ortamımızın kurumsal kimliğine uygun olacak şekilde bir tasarımsal düzenleme yapılıyor. Bu gerek işte login aşamasından dashboard'daki renklere kadar markanın oradaki kendi belki ikonlarına kadar birçok özelleştirme de yapılabiliyor. Bu da aslında özellikle bir tedarikçi o portale girdiğinde o markaya dair nüansları buram buram <laughs> hissedebiliyor diyebiliriz.
Evet, firmaları temsil ettiği için Onur tamamen onların logosu, onların renkleriyle portaller ortaya çıkıyor. Hatta bizim çalışan farklı firmalarda JetSRM portallerimiz var. Hepsine baktığınızda böyle farklı birer portal gibi gözüküyor ama aslında hepsi aynı JetSRM portali. Firmaları temsil ettiği için de güzel oluyor açıkçası. Burada bir de rakip firmalardaki ekranların karmaşıklığı, tedarikçinin yine burada da bahsettiğimiz gibi katılımını, yani tedarikçinin portali kullanımını engelleyebiliyor. Örnek veriyorum, tedarikçiyi portale davet ettiniz, artık süreçleri oradan ilerleteceğinizi söylediniz. Tedarikçinin işini burada çok kolay yapması gerekiyor. Biz bu arada bulunduğumuz projelerde faz 1'de özellikle ilk görevimiz ve ilk yapmaya çalıştığımız şey tedarikçileri bu portale alıştırmak ve kullanımlarını arttırmak oluyor. Kompleks yapılar ya da kompleks ekranlar olduğu zaman tedarikçiler kullanmakta zorlanıyorlar ve kullanamadıklarında da aslında bu sefer oraya giriş yapmayı bırakıp yine mailden, telefondan işlerini halletmeye çalışıyorlar. Biz burada tedarikçilerimizden de ek bir ücret almıyoruz aslında portale tanımlama için. Bu da yine rakipler konusunda bir avantaj oluyor. Hızlı bir kurulum sağlıyoruz, hızlı bir şekilde adapte süreci geçiriyoruz. Projemizin canlı kullanımı hızlı gerçekleşiyor ve yine hem firmaların hem de tedarikçilerin kullanıcı bazlı ya da işlem bazlı herhangi bir maliyetlendirmemiz bulunmuyor.
Buraya kadar kısmı böyle kısa bir özetlemek gerekirse özellikle en çok öne çıkan başlıklar arasında markaların tasarımları kurumsal kimliğine göre özelleştirebilmesi, SAP ile aslında entegrasyon problemi yaşamadan çift yönlü veri aktarımı sağlayabilmesi ve de modüler yapısıyla aslında tamamen bir puzzle mantığı olarak da adlandırabiliriz. O dönemki önceliklerine göre, hatta şunu da hatırlıyorum. Örneğin 4-5 farklı modülle aslında ilk etapta faz 1'de canlıya alan, faz 2'de yeni modüller ekleyerek de aslında bu tedarikçi portalinin kapsamını genişleten iş ortaklarımız da oldu. Böylelikle hem ihtiyaçlara uygun yeni modüller ekleyerek, yani sistemi karmaşıklaştırmadan amaca hizmet edecek bir şekilde de aslında geliştirilmesi mümkün. Bu noktada da zaten Özlem'in ekibi de tüm iş ortaklarımızı yönlendiriyor oluyorlar.
Şimdi ise sanırım son 2024'ün özetine geldi özellikle JetSRM'de. Özellikle sene başından beri birçok konu duyuyorum ama bunları bize aktarabilir misin Özlem?
Evet Onur. Son yıllarda bildiğin üzere AI teknolojisi çok gelişmiş durumda ve birçok portalde, üründe, yapıda ya da bilişim sektöründe, yazılım sektöründe çok kullanılan bir yapı haline geldi. Bizim de içeride bir Ar-Ge ekibimiz var ve Ar-Ge ekibimizle aslında kendi yapay zekamızı geliştiriyoruz ve ürünlerimizde de kullanıyoruz. Yine tedarikçi portalinde de JetSRM ürünümüzde bir chatbot geliştirdik. Bu chatbot çok hızlı bir şekilde tedarikçilerinize aradığı bilgiye ulaşmasını sağlayan bir chatbot oldu. Örnek veriyorum, tedarikçi portale girdi, herhangi bir işlemi gerçekleştiremiyor, herhangi aradığı veriye ulaşamıyor. Çok hızlı bir şekilde chatbot'tan cevap alabiliyor. Örneğin faturalarımı görmek istiyorum, açık siparişlerimi görmek istiyorum şeklinde hızlı bir şekilde işlem yapabiliyor. Yine burada otomasyon tarafında çalışmalarımız var. Sistemin bazı yaptığı otomatik yapılarla süreçlerin hızlanması sağlandı. Ve burada tahminleme de kullandığımız için raporlarla birlikte aslında yıllar geçtiğinde onu gördük. Bu tedarikçi portalimizin, JetSRM'in içinde büyük bir data birikiyor ve bu datadan çok fazla anlam çıkarabiliyorsunuz. Yine bahsettiğim SAP'nin içinde bulunmayan raporlamaları çıkarabiliyorsunuz. Burada da yine AI ile birlikte, Ar-Ge ekibimizle birlikte tahminleme tarafında ve raporlamalar tarafında çalışmalarımızı ekledik JetSRM üzerine.
Teşekkürler Özlem. Yani özellikle bizim zaten tüm projelerimizde, yani sırf bir yapay zeka eklemiş olmak için ekleyelimden ziyade daha çok sahadan gelen talepler, iş ortaklarımızın paylaştığı geri bildirimler, talepler bizler için çok değerli oluyor. Bu zamana kadar belli çalışmalar yaptık aslında portalin hem iş ortağımız tarafı hem de tedarikçileri tarafında en etkili kullanımı ama ben daha yapılabilecek çok şey olduğunu da inanıyorum. Bu tarafta özellikle iş ortaklarımız bize taleple geldiğinde, bakın bizim buna ihtiyacımız var dediğinde aslında ortak bir Ar-Ge çalışması yaparak da bu süreci yürütebildiğimizi belirtmek isterim. Çok teşekkürler Özlem, ağzına sağlık. 2024 içerisindeki ikinci webinarımız oldu bu seninle birlikte.
Evet.
Güzel de oldu, çok uzatmadan böyle kritik noktalara değindik. İş ortaklarımızın eğer soru ve talepleri olursa bizlere sales@mdpgroup adresinden ulaşabilirler. Aynı şekilde Bu dönem bizlerin 2024 yılı özellikle JetSRM, e-beyanname, e-mutabakat ürünlerimiz için de ciddi ivme kazandığımız bir yıl oldu. Önümüzdeki dönemde o gerek e-beyanname tarafında gerek mutabakat, e-dönüşüm tarafında yine ekip arkadaşlarımızın yürütmüş olduğu çalışmalar mevcut. O konularla alakalı da webinarlar planlayarak aslında sizlerin karşısına çıkıyor olacağız. Ben herkese çok teşekkür ederim katılımı ve vakit ayırdığı için. Özlem, sana da tekrardan teşekkür ediyorum.
Rica ederim Onur. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.